Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ailemizle, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla ya da iş hayatımızda, yani sosyal çevremizde olan bazı problemler ve bu problemlerle nasıl başa çıkabiliriz? Bunun üzerine konuşacağız. Tabii ki bu konunun içinde bir de ne var? Problem odaklı ve çözüm odaklı yaklaşım var. Hadi gelin beraber bakalım. Sosyal hayatımızda insanlarla yaşamış olduğumuz problemler genellikle iletişim ya da empati problemi oluyor. İletişim problemlerinde devamlı sizi yargılayan, sizi eleştiren ama bu yıkıcı bir eleştiri tabii ki. Bu tür kişilerle iletişim halinde olduğumuz zaman, e, burada motivasyon düşüklüğü, özgüven problemleri ya da kendisiyle alakalı kaygı yaratıcı düşünceler, fonksiyonel olmayan düşünceler geliştirebiliyor kişi. Sosyal hayatımızda tamamen bağları koparamayacağımız, bir arada yaşamak zorunda olduğumuz kişiler olabiliyor. Bunlarla aramızda bazı problemler yaşandığında, örneğin empati, iletişim, yani bize duygusal olarak zarar veren durumlar içerisinde olduğumuzda ve hala görüşmeye devam ediyorsak, devam etmek zorundaysak, o zaman bir şeyler hayatımızda ters gitmeye başlıyor. Örneğin ailemiz olur, akrabalarımız olur, iş hayatımız olur, arkadaşlarımız olur, e, ve görüşmek zorunda kaldığımız kişiler olabiliyor. Burada sınırlarımızı korumak önemli bir nokta. İletişimde en önemli iki nokta iyi bir dinleyici, iyi bir anlatıcı olmak. Karşı tarafa ifade ederken kendimizi sen diliyle konuşmamak. Diyelim bir problem yaşadınız akrabanızla, ailenizle, arkadaşlarınızla, sosyal çevreniz ne kadar genişse. Ee, burada kişiyle konuşurken size yapılan bir haksızlık, bir problem odaklı bir durum varsa karşı taraf sizle konuşurken ya da siz onunla konuşurken bazı iletişim problemleri oluyor. Çünkü karşı taraf hep sen diliyle konuşuyorsa, sen şöylesin, sen bu şekildesin, senin yüzünden böyle. Bak sen zaten hiçbir şey başaramıyorsun, hiçbir şey beceremiyorsun ya da senin suçun vesaire vesaire bu şekilde devam ediyorsa, kısır döngüye giriyorsa iletişim, zaten burada çok da fazla iletişim kurmak olanaksız. Böyle bir durumda iletişimi ertelemek, beni anladığın zaman konuşmaya devam edelim şeklinde ifade kullanmak ve ortamdan kısa bir süreliğine uzaklaşmak en mantıklı olanı. Hatalı bir iletişimi sürdürmek zaten doğru olmayacaktır. Hem sizin açınızdan hem de karşı taraf açısından iletişim kısır döngüye girer. İletişimde sınırları korumak çok önemlidir. Size iletişim içerisinde hakaret edilme, yargılama durumları söz konusuysa bunu güzel bir şekilde uygun bir sosyal dille uyarmak, tabii ki de yerinde ve zamanında uyarmak çok önemli.
Görüşmek zorunda olduğumuz kişilerle ortak alan paylaşıyorsak ya da devamlı olarak görüşmek zorundaysak, bir şeylere bağlıysa, ailemiz olur, akrabalarımız olur mesela. Burada yaşıyorsak bu tür problemleri ufak ertelemelerle bir araya gelip tekrar konuşmak mantıklı olanı. Ama hala sınır ihlali devam ediyorsa o zaman daha farklı çözüm noktaları, psikolojik destek almak da yine önemlidir. Çünkü karşı taraf sizin alanınıza müdahale ediyorsa eğer, hem iletişim açısından olsun hem kişisel haklarınıza eğer müdahale ediyorsa çok da doğru bir iletişim kurulamaz zaten. Ha denenir, iletişim kurmak denenir, e, uyarılır yerinde ve güzel uygun bir sosyal dille ama hala buna devam ediliyorsa araya ufak mesafeler koymak yine e, burada karşı tarafın hatasını anlaması için minik alanlar yaratmak da gerekebilir. Yaşamış olduğunuz problemlerle başa çıkabilmek için psikolojik destek almadan bir, bir iki adım öncesinde asla yapabilecekleriniz var. Çözüm odaklı yaklaşmak problemlere. Ben bu ilişkide bu tür yaşadığım problemler neye bağlı? Neden bana bu şekilde davranılıyor ya da ben neden bu şekilde hissediyorum? Ve aramızdaki ilişki problemleri olsun, hayat, kendi hayatımda ilişki probleminin dışında başka problemler olsun. Bunlarla ilgili problemleri küçük adımlara bölmek çözüm odaklı yaklaşımın birinci aşamasıdır aslında. Ne hissediyorum, ne düşünüyorum, nasıl davranıyorum? Karşı taraf bana nasıl davranıyor, nasıl aramızdaki iletişim devam ediyor ve iletişim her seferinde nasıl başlıyor? Bunları tespit etmek öncelikle önemli noktalar. Problemlere çözüm odaklı yaklaşmanın bir diğer unsuru da yazmak, günlük tutmak. Ben bugün neler yaşadım? Yaşadığım problemlerle nasıl başa çıktım? Hangi çözüm yolları ürettim? Daha iyi neleri yapabilirim? Bir başkası benim yerimde olsaydı ne yapardı? Şeklinde analiz etmek, yazarak ama. Bu önemli bir nokta çünkü başka fikirler gelebilir aklınıza. Daha çözüm odaklı yaklaşmanızı sağlayıcı durumları analiz etmeniz defter üzerinde ya da bir not kağıdı üzerinde önemli bir nokta. Çünkü bazen aklımıza gelmeyen, o anda olayın içindeyken objektif davranamadığımız için sonrasında üçüncü bir bakış açısı gibi oluyor yazmak aslında. Olaya geri dönüp değerlendirmek için güzel bir fırsat. Yaşam boyunca karşılaştığımız insanlar bizim kişilik yapımıza ya da fikirlerimize uygun olmayabilir. Önemli olan bu tür kişilerle ilişkiler kurmak zorundaysak eğer ya da ilişki kuracaksak ilk başta zaten bir sohbete, diyaloğa girmeden anlayamayız. Sınırlarımızı her zaman korumak önemlidir. Kişilik yapımıza, fikir yapımıza uygun, çok iyi anlaşabildiğimiz insanlar da olabilir. Ama her zaman hem iletişim sınırımızı hem de kendi kişilik haklarımızı koruyucu sınırımızı çizmek önemlidir.
Bana ya da benim düşüncelerime, benim duygularıma sınır ihlali yapan kişileri sosyal bir dille tam o anda uyarmak önemli. Çünkü uyarmadığımız zaman bazen kişi, e, hata yaptığını bilmeyebilir ya da, e, ben tamam bak bu şekilde söyledim ama haklıyım galiba şeklinde düşünebilir. Haksız olduğunu varsayarsak. Bu noktada kendi sınırlarınızı korumak önemli. Bir de zaten sağlıklı iletişimden bahsettik. Empatik yaklaşmaktan bahsettik. Sen diliyle konuşmamaktan bahsettik. Bunlarla ilgili daha sonra videolar tekrar gelecek zaten. Önemli olan nokta, e, ister ailenizle, ister akrabalarınızla, iş hayatınızda, arkadaşlarınız ya da yeni tanıştığınız kişiler olsun, sınırlarınızı korumak çok çok önemli. Evet, bugün sizlerle ilişki sorunlarından, problem odaklı ve çözüm odaklı yaklaşımdan bahsettik. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden sorabilirsiniz. Psikolojik destek almayı da ihmal etmeyin. Çünkü ruh sağlığı çok önemli biliyorsunuz ki. Randevu almak isterseniz de, bilgi almak isterseniz de numaralarımız mevcut. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.